Sevgili meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar. Bugün grubumuzun aday listesi açıklanacak. Bununla ilgili arkadaşımıza.
Teşekkür ederim. Değerli meslektaşlar ve değerli basın mensupları, yirmi iki Mayıs'ta yapılacak olan yirmi dördüncü Olağan Genel Kurulu'nda katılımcı Demokrat grubumuz adına aday olacak meslektaşlarımızın tanıtım toplantısımıza hoş geldiniz. Grubumuz kurulduğu günden bugüne kadar girmiş olduğu oda seçimlerinin her döneminde odamız yönetim kurulu ve diğer kurullarına aday sokmayı başarmış ve son üç dönemde de oda başkanımız grubumuz üyesi olarak bütçe disiplinine bağlı kalarak üyeye açık oda meclislerimizde oda faaliyetlerimizi paylaşarak şeffaf ve demokratik bir yönetim anlayışı ile başarılı bir şekilde bizleri en iyi şekilde temsil etmiştir. Şehrimizi üç bölgeye ayırdığımızda Merkez, Ege Körfezi ve Marmara Körfezi olarak hemen hemen her bölgeden üyesi olan bir grubuz.
Son dönemde genç grup üyesi meslektaşlarımızın katılımı ile grubumuz daha dinamik bir yapıya dönüşmüştür. Bu bağlamda güçlü ve etkin bir oda oluşturarak mesleğimizin ve meslektaşlarımızın layık oldukları konuma ulaşmalarını sağlamak, meslektaşın sesi olmaktır amacımız. Grubumuz kurulduğu günden bugüne kadar birlikte iş yapma alışkanlığı edinmiş disiplin bir kadro hareketidir. Bizi zor dönemlerden geçiren pandeminin de etkilerinden kurtularak eğitimler, etkinlikler, toplantılar ile yeniden bir araya gelmeyi de başardık. Rakip değil meslektaş, rekabet değil dayanışma olan grup sloganımız ile yeni dönemde görev alacak olan bütün meslektaşlarıma başarılar temenni ediyor ve odamızın gelişimi, TÜRMOB'da dönüşümün devamı için bizimle kalın diyoruz. iki bin yirmi iki yılı Disiplin Kurulu adaylarımızı soy isim alfabetik sırasında sizlere takdim ediyorum. Ayşe Yasemin Civelek Edremit. Şöyle alalım sizi. Fatih Eser Merkez.
Gelsin.
Zafer Kambur Merkez. Ufuk Kaya Merkez. Bekir Tarık Güle Edremit. İsmail Koca Püskül Gönen. Meral Öntan Merkez. Özgün Yiğit Merkez. Özgün şu an aramızda değil e, ama yetişecek. Zafer Yurthan Gönen. Emre Yücel Merkez. Ve Denetleme Kurulu adaylarımız e, Sevgi Çakıcı Merkez, Sabri Gökçe Burhaniye, Dinçer Günel, Günal Burhaniye, Recep Mantı, Mandacı Merkez, Tülay Oral Merkez, Ufuk Öztürk Merkez ve Yönetim Kurulu adaylarımız Feyza Akın Merkez, Levent Altun Merkez, Onur Bandırma,
Tut sadece.
Eren Çekiç, Merkez, Ahmet Tufan Dolu, Bandırma, Hasan Güneş, Ayvalık, Birol Kahraman, Merkez, Neriman Köybaşı, Merkez, Selma Kurt, Merkez, İlknur Sayan, Merkez, Ferhat Silahşör, Ayvalık, Sezai Yavuz, Merkez, Oktay Zengin, Merkez ve çok değerli başkan adayımız Ertuğ Aslan.
Sevgili basın mensupları, TÜRMOB Denetleme Kurulu üyem, de, değerli meslektaşlarım, yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aday tanıtım toplantımıza tatil gününde gelip bizleri yalnız bırakmayan, onurlandıran, destekleyen ve katılıp bizlere güç veren tüm konuklara ve yol arkadaşlarıma tekrar tekrar teşekkür ederim. Odamızın gelişmesi, büyümesi ve güçlü bir beraberliğin sağlanması için Balıkesir Katılımcı Demokrat Muhasebeci Mali Müşavirler Grubu adına yeni dönemde yeniden Oda Başkanlığı görevine talibim. Odamızda gelişimin, TÜRMOB'da dönüşümün devamı için yol arkadaşlarımla birlikte on altı yıldır katılımcı grup olarak yol yürüyoruz. Üst birliğimiz TÜRMOB'da yönetim anlayışının değişmesi ve mesleki mücadelemizin amacına ulaşmasını diliyoruz. Katılımcı grup dokuz yıldır odamızı yönetmektedir. Grubumuz derme çatma, seçim zamanı ortaya çıkıp birbirini, birini sürüklemeye çalıştığı yönetim anlayışına hiçbir zaman prim vermemiştir. Örgütlü, mesleki mücadeleye ve liyakata inanan yol arkadaşlarımla şehrin tamamında yol yürümeye devam etmekteyiz. Oda başkanlığım sürecinde uzlaşmacı, demokratik, şeffaf, temsil gücünü etkin kullanan ve örgüt gücü, örgüt içi demokrasi anlayışına ödün vermeyen anlayışımızla yol arkadaşlarımla hep beraber Balıkesir Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nı yönettik. Pandemi sürecinde yönetim anlayışımızda eksik kalsak da şartlara uygun olarak yönetimimizi sürdürdük.
Kadın meslektaşlarımıza ve mesleğe yeni katılan stajyerlerimize destek olduk. Mesleki sorunlar, e-dönüşüm süreçleri, güncel mevzuat konularında meslektaşlarımızın yanında yer aldık. Odamızın mali tablolarını güçlendirip pozitif bir ivme kazandırdık. Her alanda meslektaşımızın yanında olmaya, ulaşılamayan yönetici olmamaya özen gösterdik. Tek adam yönetici anlayışıyla değil, katılımcı bir anlayışla takım arkadaşlarımla odamızı yönettik. Yeni dönemde deneyimli, donanımlı, en iyilerimizden seçtiğimiz kadromuzla odamızı daha ileri taşıyacağımıza inanıyorum. Söz, odamızı daha önce yönettiğimiz gibi yöneteceğiz. Katılımlarınız için, verdiğiniz değer için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, teşekkür ediyorum.
Katılımlarınız için herkese teşekkür ediyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.
Yönettiğimiz gibi yöneteceğiz.